Minecraft ama sadece seçtiğim renklere dokunabilirim. Biraz odun toplayayım ve zaten mi? Kahverengi ve yeşil arasında seçim yapmalıyım. Kahverengiyi seçsem iyi olur, yoksa hiç odun alamam. Çimen, yenildim mi? Amacım bir elmas bulmak. Ama buradan nasıl çıkacağım? Sanırım yürümek için biraz toprak alacağım. Biraz odun bulup işe yarar bir şeyler bulacağım. İyi ki bir Parkur Pro. Şimdi bloklarım bitti. Ne yapmalıyım? Tekrar bekle. Gri ya da mavi. Gördüğüm tek blok gri. O yüzden onunla devam edeceğim. Tamamdır. Sadece buradaki çakılı al. Sanırım yeterince aldım. Şimdi onu kullanarak süper yüksek bir kule yapma zamanı. Eğer bir tapınak ortaya çıkarsa buradan kesinlikle görürüm. Bir tapınak görüyorum ve... Ne? Sarı mı mor mu? Çöl tamamen sarı ve mor bir şey yok. Yani elbette sarıyı seçiyorum. Bekle, beni kandırdın. Hayattayım ama şimdi ne yapacağım? Anladım. Bu bloğu kırabilirim. Havada yakalayıp kuma dokunmadan önce yerleştirebilirim. Tamam, zaman geldi. Başardım. Şimdi sandıkları kontrol etme zamanı. Haydi gidelim ve kim yaptı bunu?
Ben çünkü seni uyarmam gerekiyor. Eğer beğenmezseniz Roblox yasaklanacak.
Seni biyodaki bağlantıdaki modlardan hangi silahla vurulacağına karar vermen için bırakacağım. Sandığı kontrol edeyim. Ben kazandım.